Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Gold Silver marka GS550 model şarjlı tıraş makinesini anlatacağız. Bildiğiniz üzere şu aralar pandemiden dolayı berberlere gitmek biraz sıkıntılı. Zaten ilk başlarda kısıtlama dönemlerinde berberler kapalıydı. O kapalı olduğu dönemlerde mecburen tıraş makineleriyle tıraş olduk. Ama berberler neyse ki açıldı. Açıldığı gibi de zaten belli önlemler alaraktan açıldılar. Bu önlemler ne kadar yeterli, ne kadar yetersiz, bu tabii ki sizin kendi değerlendirmenize kalmış. Ama fayda var ki berberlere ne kadar az gidersek o kadar sağlık açısından bize iyi olur. Çünkü herkesin hastalık taşıyıp taşımadığı belli olmuyor. Sizden önceki oturan arkadaş hastaysa otomatik olarak size bulaşma riski çok çok artıyor. En azından sakal kesimi için gitmeyerekten haftada bir değil ayda bir gitmelerimiz olur. Bu sayede sadece saç kesimi için gittiğimizde bu da bir nebze olsa bizi rahatlatan bir öngörü olmuş olacaktır. Gördüğünüz gibi Gold Silver markası GS550 modeli. Hemen şöyle kutu içerisinden bir çıkartalım ürünümüzü. Şöyle gayet şık bir PVC'nin içine koymuşlar ürünü. Gayet de güzel. Aynı zamanda da yanında bir kutuyla beraber şöyle çıkartalım kutu içerisinden ürünün diğer aparatlarını küçük bir kutuya koymuşlar. Kutu içerisindeki her şeyi çıkarttık. Ürün kullanım kılavuzu gördüğünüz gibi tamamen Türkçe hazırlamış arkadaşlar. Türkçe olması sayesinde rahatlıkla anlayacağımız ve kolay bir kullanıma sahip bir cihaz. Gördüğünüz gibi de çok çok güzel bir dille anlatmışlar. Çok teşekkür ederiz onlara. Gelelim üründeki diğer çıkan maddelerimize, şöyle gösterelim. Üründe 3 adet tarak, 1 adet fırça, 1 adet de yağ çıkmaktadır. Şöyle PVC kutudan bir çıkartalım. Gayet de şık. Hatta bunu banyoda direkt kendinizde şey olarak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şık bir tasarım kutu yapmışlar. Direkt bunu bir şekilde duvara monteleyerek ya da en azından dolaba falan şu şekilde dik pozisyonda bile koysanız gördüğünüz gibi cihazı tutacaktır. Ya da isterseniz şu ikisiyle beraber kullanırsınız. Cihaz gördüğünüz gibi gayet şık bir şekilde tıkalıyor. Gayet de güzel bir tasarım olmuş. Bir de sert plastik, yani evinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz istediğiniz her bölümde. Saklama koşullarında saklarken bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir adet yağ çıkmaktadır. Yağ ne işimize yarıyor? Bıçaklar belli bir zaman kullanımdan sonra aşınmaya başlayacaktır. Bu aşınmaları önleme değil de geciktirme yapar. Bıçaklar çünkü birbirleri temas ettiği sürece aşınacaktır. Yağ bize burada geciktirme yaparaktan daha uzun ömürlü kullanmamızı sağlayacaktır. Bilginiz olsun. Aynı şekilde fırçada bir nebze bizim metalleri aşındırmamızı engelliyor. Neden aşındırmıyor?
Her kullanımdan sonra burada arada kalmış kılları temizlediğiniz gibi direkt otomatik olarak bıçaklar daha az aşınacaktır. Çünkü kullanımdan arada kalan kıllar metali daha fazla yoracaktır ve daha fazla aşınmasına sebep olacaktır. Şöyle de şunu gösterelim. Bir adet tarak gibi bıçak koruma aparatı çıkmaktadır. Bu bıçak koruma seyahatlerde yanınıza aldığınızda gördüğünüz gibi herhangi bir yere çarptığında sizin bıçağınızı koruyacaktır ya da kullandığınız çekmecenizi atarken herhangi bir yere gelip de bıçağın eğilmesini, bükülmesini engelleyecektir. Rahatlıkla kullanacaksınız. Şöyle gösterelim. Yağını da tarif etmiştik zaten. Bu şekilde damlataraktan yağlamanızı sağlıyor. Her gün kullanıyorsanız cihazı muhakkak ki haftada bir kez en az yağlamanız gerekmektedir. Yok ben haftada bir tıraş olan bir insanım diyorsanız da o zaman muhakkak ayda bir defa cihazı yağlamanız gerekmektedir. Çünkü cihazı ne kadar bakarsanız o da size o kadar bakar ve rahatlıkla uzun sürelerce kullanabilirsiniz. Şarj aletimiz de şu şekil çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu cihazın çok güzel bir özelliği vardır. Diyelim ki şarj aletini unuttunuz, seyahate gittiniz. Şurada gördüğünüz gibi telefonlardan tanıdığınız bir adet şarj giriş yeri vardır. Bu şarj giriş yuvası sayesinde telefonunuzun şarj aletiyle diyeceksiniz ki işte benim telefonun şarj aleti uyumsuz olsun, önemli değil. Seyahate gittiğiniz yerde illaki bu cihazın gördüğünüz gibi cep telefonu micro USB girişli olduğu için rahatlıkla bulabileceğiniz bir şarj aletidir. Yağla, fırçayla da işimiz bittiği için onları da kaldırıyorum. En son bir tarağımızı gösterelim. Cihazın şöyle göstereyim. İçerinde yuva vardır. Yuvaya bıçak kısmını oturtturduğunuz gibi çentiye bastırdığınız zaman direkt girecektir içine ve çalıştırdığınız anda gördüğünüz gibi gayet güçlü bir motora sahip. Sesinden de anlıyorsunuz. Yine aynı şekilde çentiğini çıkartaraktan tıraş makinesinden tarağımızı çıkartabiliyoruz. Gördüğünüz gibi gayet şık bir tasarıma sahip. Plastiğe silikon bir deri görünümünü kazandırmışlar. Şurası silikon plastik, yani yumuşak bir plastik. Kendisi sert bir plastik ve siyah parlak bir desen renk kullanılaraktan hoş, klas bir dizayn sağlanmış. Aynı zamanda da deri görünümü sayesinde çok çok güzel bir görünüm kazandırılmış cihaza gördüğünüz gibi. Cihaz kendisi çok küçük ama güçlü bir sese sahip. Güçlü ses demek güçlü bir motora sahip demektir. Bu motor sayesinde güçlü bir bıçaklara da sahip. Zaten bıçaklar çelik olduğu için daha kolay bir kesim sağlayacaktır. Motorumuz da güçlü olduğu için zaten sesinden de duyduğunuz üzere rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu tıraş makinesini nerede kullanabilirsiniz? Kesinlikle saç kesiminde kullanamazsınız. Ama İşte bıyık, saç, sakal, bıyık, işte favuller, ense kökleri, ense dipleri veyahut da sakalınıza şekil vermek için, elmacık kemiklerinizi ya da sakalınızı tıraş etmek için rahatlıkla kullanabileceğiniz gayet güçlü bir makinedir. Gördüğünüz gibi de zaten en başta da bahsettiğimiz şık bir kutuya sahip. Şu şekilde şunu da koyduğunuz gibi evinizin içinde de tavsiye edeceğimiz saklama koşulu bu olsun. Çünkü suyla teması muhakkak kaçının. Su geçirmeme özelliği var ama bu demek değildir ki suyun altına tutup yıkayabilirsiniz. Kesinlikle değil. Sadece musluk altında kullanırken, yani musluk altında dediğimiz lavaboda tıraş olurken bildiğiniz üzere suyu açıyoruz. Elimizi yıkarken su sıçramaları yapıyor. Bu su sıçramalarına karşı su geçirmeme özelliğine sahip. Onun dışında duşta kullanayım gibi tehlikeli işlere girmeyin. Cihaz bozulur ve otomatik olarak garanti dışında kalır. Normal tıraşınız olun, ondan sonra banyonuzu yapın. Bunu tavsiye ediyoruz biz. Gördüğünüz gibi yanınızda da 3 boyda tarak çıkmaktadır. Bu taraklarda farklı boyutlarda kesmenizi sağlayacak. İster sakalınıza şekil verebilir, isterseniz de farklı uzunlukta bir sakal ayarlayaraktan kendinize daha karizmatik, daha yakışıklı bir görüntü sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz bu cihaz ve bunun gibi birçok tıraş makinesini kalitelial.com sitesinde bulabilir ya da videonun altındaki linkten bu ürünü sipariş geçebilirsiniz.